Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz zarif ve şık yılbaşı ağacını birlikte yapacağız. Gayet az maliyetle siz de evinizde kolaylıkla yapabileceksiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Yılbaşı ağacımız için budanmış olan bir ağacın dallarını kullandım ben. Bunları büyükten küçüğe doğru sıraladım. Daha sonra rafya iple bu dalları kapladım. Silikon tabancası yardımıyla rafyayı dallara dolayarak yapıştırdım. Siz doğal dal görünümünü de kullanabilirsiniz ama bu görüntü benim daha çok hoşuma gitti. Daha sonra hasır ipi yardımıyla bu dalların kenar kısımlarını birleştiriyoruz. Şu şekilde kenar kısımlarını. Ve yılbaşı ağacımız ana taslağıyla hazır. Peri led ışığıyla ağacımı ışıklandıracağım. Ağacın etrafına bu peri led ışığı dolayacağım. Bu şekilde açma kapama düğmesi var. Pille çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi ağaca ışığımı yerleştirdim. Gayet güzel bir görüntüye sahip oldu. Artık süsleme aşaması kaldı. Yılbaşı ağacını süslerken seramik hamurundan yapılmış süsler kullanacağım. Bunları da elimize yapacağız. Bu aşamada kurabiye kalıplarından faydalanacağım. Kar tanesi şeklinde kurabiye kalıplarım var. Onun dışında metal olarak yuvarlak, yıldız ve kalp şeklinde kalıplarım var. Bir de kaktüslü silikon bir kalıbım var. Bunlardan faydalanarak şekillerimi hazırlayacağım. Ve şekillerim hazır. Bu aşamadan sonra zımpara yardımıyla bu şekilleri zımparalayacağım. Ve böylelikle pürüzsüz bir görüntüye sahip olmuş olacaklar ve boyamak daha kolay olacak. Şekillerimi genel hatlarıyla size bir göstereyim. Ve akrilik boya yardımıyla boyadıktan sonraki görüntüleri de bu şekilde.
Burada boyama yaparken kullanacağınız renkler ve şekiller tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış. İstediğiniz renk ve desende boyama yapabilirsiniz. Ben farklı renkler ve altın yaldız kullandım ağırlıklı olarak. Daha sonra sprey vernik yardımıyla ürünlerimi daha parlak ve daha sağlam bir yapıya sahip olması için e, vernikledim. Siz burada sıvı vernik de kullanabilirsiniz. Sprey vernik daha pratik oluyor. Ve ağacımızın süslendikten sonraki hali gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip oldu. Süsleri ağaca asmak için hasır ipi öncelikle kısa kısa kesip süslerin arkasına yapıştırdım. Daha sonra silikon tabancası yardımıyla ağaca monte ettim. Siz de bu yöntemle ağacınızı kolaylıkla süsleyebilirsiniz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de az maliyetle evinizde böyle zarif ve şık bir yılbaşı ağacı hazırlayabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.